Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Şunları bir temizleyelim. Ne ara geldiniz oğlum? Evet, şöyle komple. Evet, şimdi arkadaşlar bu bölüm aslında normalde bütün videoları eğitici olarak çekiyorduk biliyorsunuz. Ama bu bölüm Titanosaurus'la gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunun sesini kapattım. Birazcık garip geliyor, farkındayım. Açacağım. Evet, açtık. Şimdi arkadaşlar Titanosaurus'la bölüm gezeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız şey yazmış. Abi ben Titanosaurus'u temleyemedim. Sen temlemişsin, bir gezsene. İşte nasıl oluyor vesaire demiş. Arkadaşlar Titanosaurus'a binince böyle oluyor. Gerçekten çok güzel yani oyundaki en büyük dino. Ve Bronto'da bakın şöyle gösterelim hatta kanıt olarak. Bronto'lar Giga'dan büyük arkadaşlar boyut olarak. Şöyle götüreyim. Heh, bu normalde evet. Şimdi kanıtlayalım. Bu arada arkadaşlar Megalodonları da temlemiştik biliyorsunuz. Onları da böyle buraya koydum. Bir tane de yemlik koymuştum. Evet. Ama yemliği yemişler galiba. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yanına doğru gidelim. Evet, bir save alsın. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bunu da buraya koyduk. Şöyle boyut olarak göstereceğim. Boyut olarak baktığınız zaman Bronto Titanosaur yani Bronto Giga'dan daha büyük. Yani boyut olarak bakıyoruz. Birisi otçuların en büyüğünün bir tık altı. Birisi de etçilerin en büyüğü. Görüyorsunuz. Kafası bile mesela Bronto'nun bu yükseklikte Giga'yı görüyorsunuz. Yani Bronto'nun boynunun başladığı yerle aynı boyda vücut olarak. Bronto daha büyük yani. Şimdi Titanosaurus'u da getirelim. Titanosaurus bunlardan daha da büyük arkadaşlar. Hani Bronto küçücük kalıyor onun yanında. Bakın bu da küçücük mesela. Bu arada Titanosaurus'u nasıl evcilleştiriyorsun abi diyenler olmuş. Arkadaşlar öncelikle ya iki yol var. Normalde hapsetmeden evcilleştiriyorum ben ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu dino yani Titanosaur kaçıyor arkadaşlar, tamam mı? Birazcık torpor yiyince kaçıyor ve suya falan gidiyor. Sudan da çıkmıyor abi. Ne yaparsan yap çıkmıyor. Ve beni kanser etti. Bir günüm de gitti bunun yüzünden. Ama ben de tabii ki 100 IQ olduğum için onu hapsettim. Ondan sonra öyle temledim yani. O zaman da bir sıkıntı olmadan temleyebildik. Şöyle birazcık geri çekmemiz lazım. Görüyorsunuz zaten şu anda boyut farkını. Şöyle yanına doğru götüreceğim. Şimdi arkadaşlar Titanosaurus ve şöyle hatta kafasını da kaldırabiliyorsak daha iyi olur. Evet. Şu an kafasını da kaldırmışız bir miktar. Görüyorsunuz. Şöyle uzaklaşabiliyor muyuz? Evet. Şu anda Titanosaurus'un vücudunu görüyorsunuz. Bakın Bronto'ya bakın. Hani o da bunun boyun başlangıcıyla aynı yerde. Evet yani görüyorsunuz Titanosaurus büyük. Bunu sadece abi göstereceğinler için gösteriyorum. Titanosaurus bu şekildeydi. Birazcık yavaş ve hileyle level veremiyoruz. Yani bilginiz olsun. Bunu evcilleştirince bir level işte 230 bin canı var normalde. Ama siz evcilleştirince 165 bin oluyor. Yani bilginiz olsun. Bu arada Sabertooth orada. Güzel.
Bu arada arkadaşlar bunun vahşisini öldürünce özünü alıp diriltemiyorsunuz. Evcilini denemedim. Şimdi buna da kıyamam, öldüremem yani biliyorsunuz. Ama büyük ihtimal diriltemiyoruzdur diye düşünüyorum. Saldırı taktiği olarak bir şöyle kalkması var. Şöyle görüyorsunuz. Yere vurunca sızlatıyor. Bir de ekranı şöyle çekerek, yani şu şekilde bir hamlesi daha var. Bu şekilde. Arka ayak vuruyor. Bu şekilde hem arkasına hem önüne vuruyor. Yani şöyle göstereyim. Yani bu şekilde çok güçlü. Bu arada bir vuruşuyla falan yani beni çok rahat öldürüyordu. Gerçi Giga da öldürüyordu da. Bu daha güçlü arkadaşlar. Onu da gösterelim. Şöyle gidelim. Bu arada uçan dinolarımız falan hep buraya gelmiş. En son bir saldırı olmuştu galiba ondan dolayı. Saldırı dedim de akrep falan sokmuştu. Normalde Titanasour şuradaydı. Bilginiz olsun ama en son buktan aşağı düşmüştü. Ben onu bir daha oraya koymadım. Şimdi görüyorsunuz bu kadardı. Gezimiz yani ufak bir gezi. Tabii ki şimdi bundan hızlı 4'e çekip gezerim de gerek yok arkadaşlar. Hani bu da sadece işte görünüş amaçlı gücümüzü temsil ediyor. Bu kadar yani. Çok da gerekli aslında. Ya bana göre çok gerekli bir dino arkadaşlar. Şöyle bir de görüyorsunuz bazı şeyler ezebiliyoruz. Şimdi bir ezelim bakayım ne varmış. Karno gitti arkadaşlar. Şöyle. Bakın normalde bize saldırırlar. Şu anda bu var ya saldırmıyorlar. Güçlüyüz çünkü. Şöyle bir de arkaya vuralım. Bir de öne. Hop. Evet mükemmel. Görüyorsunuz. Yani neye vursak tek atıyor. Levelde basılmadı zaten. Görüyorsunuz boyut olarak da. Bu şekilde bir dino. Bakın hatta şu an tırmandık. Yani şu mesafeyi normalde ben ancak arbaletle çıkarım. Ama şu anda gördüğünüz gibi bundan çok kolay şekilde tırmandık. Bu şekilde. Hiç acımıyor yani. Bir level direkt killed. Evet arkadaşlar kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Tamam yeter zaten. Hani 20 saat video yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar yerine koyalım. Sonuna bir de resim çekilelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şöyle gidelim görüyorsunuz. Bu kadardı yani. Evcilleştirme kısmında da tekrardan şunu söyleyeyim. Buna ok atamıyorsunuz. İşlemiyor yani torpor vermiyor. Sadece top atabiliyorsunuz. Topu da şöyle yapacaksınız. Bir tane Quetzal buluyorsunuz. Bakın videosu var kanalda. Nerede bulunduğunu da söyleyeyim. Şimdi sizi yormayayım. Kırmızı dirilti taşının yani dirilti platformunun orada var. Gidip alabilirsiniz. Onun dışında bir de benim gibi hapsedip roket atabilirsiniz ama şöyle bir sıkıntısı var. Bu dinozorun hareket etmesi lazım. Yani hareket etmezse torpor yemiyor. Ne dediğimi teminleyince daha iyi anlarsınız. Bir resim çekinelim şöyle. Evet. Şöyle kendimizi gösterelim abi. Görüyorsunuz. Bu kadardı. Yani çok da abartılacak bir şey yok. Hani bir Bronto ile hemen hemen aynı. Sadece işte boyut farkı var. Şu şekilde. Nasıl çekilsek acaba ya?
Heh, şöyle güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle mükemmel. Titanosaurus ile gezdik yapacağım başlığı da. Evet. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın ve beni başkalarına söyleyerek kanalımızı bitebilirsiniz. Bir de abone olmayı unutmayalım. Lütfen bakın %60 abone olmuyor. Gerçekten ayıp ediyorsunuz ha.